Muş'un Bulanık ilçesinde katliam gibi bir olay yaşandı. Arazi meselesi yüzünden iki aile arasında çıkan kavgada yedi kişi hayatını kaybetti, yedi kişi de yaralandı. Olay sonrası bölgeye çok sayıda jandarma ekibi sevk edildi. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Spor Toto Süper Lig'de iki bin on üç iki bin on dört sezonu fikstürü çekildi. Ligin ilk haftası büyük bir maça da sahne olacak. Beşiktaş, İstanbul'da Trabzonspor'u konuk edecek. Fenerbahçe ilk maçını deplasmanda Torku Konyaspor'la oynayacak. Son şampiyon Galatasaray ise Gaziantepspor'u konuk edecek. İlk derbi beşinci haftada Beşiktaş'la Galatasaray arasında oynanacak. Fenerbahçe Galatasaray derbisi ise on birinci hafta Kadıköy'de oynanacak. İlk yarının son derbi maçı ise on üçüncü haftada yine Kadıköy'de Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında oynanacak. C H P Parti Meclisi toplantısı devam ederken kameraların karşısına geçen Haluk Koç, yeni anayasa çalışmaları kapsamında uzlaşılan kırk sekiz madde ile ilgili Başbakan Erdoğan'ın yaptığı teklifi değerlendirdi.
Taksitle anayasa yapma diye bir kavram olmaz. Öz şudur. Demokrasi mi istiyorsun? Özgürlükler mi? Hedefinde. Peki vesayetler kalksın istiyoruz. Ama her türlü vesayet. Bir çeşit vesayeti kaldırırken iktidarın sivil vesayetini yargıya, yasamaya monte edecek vesayetler de olmayacak. Çağdaş, demokrat, sivil, özgürlükçü bir anayasa.
Hindistan'da bir ilkokulda dağıtılan öğle yemeklerinden yiyen öğrenciler zehirlendi. Öğrencilerden yirmisi tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. onu ağır, yirmi yedi öğrenci ise halen hastanede tedavi görüyor. Genelkurmay Suriye topraklarından açılan ateşe ateşle karşılık verildiğini açıkladı. Genelkurmay Başkanlığı'nın internet sitesinden yapılan açıklamada bir kişinin Suriye tarafından seken silah mermisiyle yaralandığı belirtilerek gece boyunca devam eden çatışmalar esnasında Ceylanpınar ilçe merkezindeki evlere dört adet, Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü binasına da beş ila on adet hafif silah mermisi isabet etmiştir. Angajman kuralları gereği Suriye topraklarından ateş açılan mevziye Cenkeser Hudut Karakolu'ndan ateşle karşılık verilmiştir denildi.
E, ilgili.
Galatasaray İcra Kurulu Başkanı Lütfi Arıboğan, Fenerbahçe'nin UEFA davası ile ilgili kendisine yöneltilen suçlamalara sert cevap verdi.
Şu andaki söylemlerim sadece Lütfü Arıboğan olarak yaptığım söylemlerdir. Ee, e, önceki dönem Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili olarak bu açıklamaları yapıyorum. Bilgi kirliliği yaratmaktır, dezenformasyondur, sulu, suyu bulandırmaktır. Kamuoyu artık bunlara inanmıyor, inanmamaya da devam edecek. Çünkü sürecin başından itibaren bakarsanız, hani son derece samimi olarak söylemek istiyorum. Bakın sürecin başından beri siyaset suçlu, cemaat suçlu, polis suçlu, savcı suçlu, T F F suçlu, K A S suçlu, UEFA suçlu, FIFA suçlu, medya suçlu, Mehmet Ali Aydın, Sayın Mehmet Ali Aydınlar suçlu, Şenes Erzik suçlu, Lütfü Arıboğan suçlu, İlhan Helvacı suçlu, şimdi yeni Ebru Köksal suçlu. Ya bu olacak şey değil. Bu hani ünlü fıkradaki deyimi hatırlatıyor. Ya hırsızın hiçbir suçu yok. Abi bir komedidir gidiyor. Ee, yalnız bundan sonra komedi olarak gitmeyecek. Açıkçası hukukçularıma talimat verdim. Konuyu hukuki olarak inceliyorlar. Bu iş bu kadar kolay değil. İnsanları suçlamak, ailelerini suçlamak, bu işlere aileyi karıştırmak, kitlelerin karşısında can güvenliğinin problem olduğu bir dönemde bu sorumsuzlukları yapmak artık bundan sonra kolay olmayacak. Sizin aracılığınızla malum şahsa ve e, arkadaşlarına bunu bildiriyorum.
Etmek gerekiyor. Milliyetçi,
M H P Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri, C H P ile M H P'nin yerel seçimde ittifak yapacağı iddialarına yanıt verdi.
Milliyetçi Hareket Partisi ya da Cumhuriyet Halk Partisi arasında böyle bir e, ne bir temas var ne de böyle bir şey var. Fakat Türk milleti e, sağduyusu olan bir millettir. Türk milleti bu iktidara karşı topyekün e, e, kazanma ihtimali olan adayların arasında e, bu halk toplanacaktır.
İstanbul'da dün gerçekleştirilen Gezi Parkı operasyonunda adeta cephanelik ele geçirildi. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından birçok adrese yapılan baskınlarda ele geçirilen malzemeler arasında tüfekler, tabancalar ve sis bombaları dikkat çekti. Operasyonda yirmi üçü öğrenci, toplam otuz kişi gözaltına alınmıştı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Mısır'ın iç işlerimize müdahale etmeyin uyarısına Bakü'den cevap verdi.
Davutoğlu, darbe kaygılarının dile getirilmesinin iç işlerine müdahale olmadığını söyledi.
Bu kaygıların dile getirilmesi bir e, olumsuz tavır ya da iç işlerine müdahale gibi algılanmamalı. E, o zaman e, bu darbeyi ve e, seçilmiş Cumhurbaşkanı'nın görevden e, alınması konusunda tebrik yayınlayan ya da bunu meşru görenler de Mısır'ın iç işlerine karışmış olurlar. E, yani eğer onlar karışmıyorlarsa bu kanaatleri serdederken Türkiye'de meşru e, yani halk tarafından seçilmiş Cumhurbaşkanı ve diğer kurumların bir an önce halk iradesiyle e, demokrasinin ve oradaki yapının istikrara kavuşması konusunda e, kanaat beyan etmesi de bir iç işlerine müdahale olarak görülmemeli.
Suudi Arabistan hükümeti Mescid-i Haram'ı genişletme çalışmaları çerçevesinde Kabe'nin etrafına tavaf halkası inşa ederek çalışmalar sırasında zeminde oluşan yoğunluğu hafifletmeyi amaçlıyor. Zemindeki diğer genişletme çalışmaları ve tavaf halkası ile birlikte aynı anda yüz beş bin kişinin tavaf yapabilmesi hedefleniyor. Kısa sürede sökülüp takılabilen tavaf halkası yoğunluğun olmadığı zamanlarda kaldırılabilecek. Sürücüsüz otomobiller ilk kez İngiltere'de denenecek. Oxford Üniversitesi'nden araştırmacılarla otomobil firması Nissan üreticilerinin birlikte tasarladığı otomobiller, sürücü olmadan aracın gidebilmesini mümkün kılıyor. Trafiğe kapalı bölgelerde test sürüşleri yapılan araçlar, hükümetin aldığı karar doğrultusunda ilk kez İngiltere'de kullanılacak. Fenerbahçeli futbolcular U E F A'ya mektup yazdı. Mektupta iki bin on iki bin on bir sezonu lig şampiyonluğunun emek, kan ve alın teriyle kazanıldığı ifade edilerek, sahada kazanılan şampiyonlukların mahkeme kararlarıyla değiştirilemeyeceğine inanan ve güvenen bizler, U E F A'nın polis raporlarına dayanarak yaptığı disiplin yargılamasının futbolun doğasına ve gerçeğine aykırı olduğu inancındayız. Telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğmadan bu cezanın yeniden gözden geçirilmesini talep ediyor, U E F A'nın futboldan, sahadan, terden ve emekten yana tavır almasını bekliyoruz denildi. İstanbul Silivri'de kavga edince gözaltına alınıp adliyeye sevk edilen amca çocukları çıkışta yeniden birbirine girdi. Tekme ve tokatların havada uçuştuğu kavga güçlükle sakinleştirilirken kaçan şahıslardan biri apartmanın bodrumuna saklandı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde siyahi genç Trayvon Martin'in katilinin suçsuz bulunmasıyla başlayan olaylar devam ediyor. Ülke çapındaki gösterilerde polisin sert tutumu dikkat çekerken çok sayıda eylemci de gözaltına alındı. Los Angeles'ta yapılan gösterilerde ise polis yeni şok tabancasını denedi. Göstericilere atıldığında kas spazmına neden olan fişeğin etkili olduğu gözlendi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde bin dokuz yüz altmışlı yıllarda inşa edilen bir termik santral saniyeler içinde yerle bir oldu. yedi bin beş yüz tonluk buhar kazanlarının bulunduğu dört santral ve bunlara ait yüz altı metre uzunluğunda dört baca, yüzlerce kiloluk patlayıcı madde kullanılarak altmış saniyede yıkıldı. Eyalet tarihinin en büyük yıkımlarından birinin gerçekleştirildiğini söyleyen yetkililer, yıkılan santralin yerine doğal gazla çalışan çevreci bir tesis inşa edileceğini açıkladı. Japonya'da bir güzellik salonu cildi gençleştirdiği gerekçesiyle müşterilerine salyangoz terapisi uyguluyor. Güzellik salonu çalışanlarının iddiasına göre salyangozlar salgıladıkları sümüksü sıvıyla cildi yeniliyor ve güneş yanığı sorununa çözüm getiriyor. Afrika'dan özel olarak getirtilen salyangozlar beş dakika boyunca ciltteki ölü hücrelerin temizlenmesini sağlıyor. Afrika'da yüzyıllardır kullanıldığı ifade edilen yöntemin bir seanslık fiyatı ise iki yüz elli dolar.